Kısa Dalga'dan herkese merhaba. Bugün konuğum TİP İstanbul 2. Bölge 3. Sıra Milletvekili adayı Zeynep Esmeray Özadak'tı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim beni konuk ettiğiniz için.
Nasılsınız? Biz teşekkür ederiz bu yoğunluğunuz arasında geldiğiniz için. Seçim çalışmalarınız yoğun bir tempoyla devam ediyor, takip ediyorum. Ben sizi tiyatrocu olarak tanıyordum. Şimdi aktif siyasete girmeye hazırlanıyorsunuz. Tabii siyasi çalışmalarınız HDP'de de olmuştu. Öncelikle şu soruyla başlayayım dilerseniz. HDP'den devam etmek mümkün müydü? Yoksa sizin için doğru adres Türkiye İşçi Partisi miydi?
Şimdi ben hani bir Kürt ailemin çocuğu olarak zaten doğduğum günden beri aktif politikanın içindeyim. Ve doğal olarak de hatırlamıyorum isimlerini. HDP, HDP bilmem ne bir sürü parti geldi geçti hayatımda. Ve gönlüm tabii ki oradaydı. Yani LGBT hareketi ve feminist hareketin içinden olduktan sonra ilk oy kullandığımda da oyumu HDP'ye verdim. HDP'nin, daha doğrusu HDK'nin içinde aktif oldum biraz. HDK Kongresi'nin içinde parti meclisine girdim ve divanda vardım. Orada politikalar üretiyordum. Sonra zaten yoğun bir şekilde benim tiyatrom o zaman oluyordu. Tek bir kişilik gösterilerim oluyordu. Ben oradaki arkadaşlara söylemiştim. Ben çok aktif olamayacağım HDK'nin içinde. Ara ara hani çalışmalara katılacağım, toplantılara katılacağım. Çünkü yoğun bir talep var ve yurt dışı, yurt içi turnelerim vardı. Pandemi dönemine kadar böyleydi. Pandemiden sonra tabii her şey değişiyor. Politika yön değiştiriyor. AKP'nin uyguladığı politikalar daha da kötüye gitti. Ve ben uzak kaldım biraz hastalığımdan dolayı. İşçi Partisi'nde olma nedenim HDP'den tamamen koptum anlamına gelmiyor. Zaten bloğun içinde, yani birlikte karar verildi, birlikte bloka girildi. Söylediğim gibi LGBT hareketi çok ciddi sorumluluk isteyen bir hareket ve orada gelen talepler benim sorumluluğumdadır şu an. O talepler de Türkiye İşçi Partisi'nden gelen teklif ve oradaki LGBT hareketinin bana getirdiği teklif ve Türkiye İşçi Partisi ilk defa bu kadar meclise yakın bir yerde beni aday göstermeleri olumlu geldi bana ve bunun altyapısını oluşturmuşlar. Bütün LGBT sivil toplum örgütleri destek veriyor. Tek tek LGBT bireylerden destek alıyorum. Hem sosyal medyadan hem yüz yüze karşılaştığım karşılaştığımda sadece orada değil, genelde bir oy potansiyeli fark ediyorum. Kadın hareketinden ciddi bir oy potansiyeli fark ediyorum. Türkiye İşçi Partisi de çok ciddi ve iyi bir kanal açtı. Neden olmasın dedim. Umarım parlamentoya da gireriz.
Şimdi meclise girerseniz Türkiye tarihinde bir ilk olacak. Bir trans kadın ilk defa mecliste olacak. Çok da güzel olur. Çok umarım. Sizi çok mecliste görmek isterim. Fakat AKP hükümetinin de katkısı büyük bu homofobi yükselişinin. Türkiye'de toplumda öyle bir homofobik yükseliş de var AKP iktidarının katkısıyla da. Böyle bir ortamda kazanma ihtimaliniz nedir sizce? Meclise girebilir misiniz?
Yani sokakta saha çalışmaları ve bize gelen veriler, yüz yüze görüştüğümüz insanlar, hiç beklemediğimiz yerlerden destek geliyor. Mesela Erkan Baş'a da aynı söylemler olmuş. Burada bana da aynı söylemler oluyor. Şey diyor yani bu çok aslında sağlıklı bir durum değil Türkiye seçmeni açısından. Hani anormal bir durumla karşılaşıyoruz bazen. Mesela şey diyor, Cumhurbaşkanlığı seçiminde Recep Tayyip Erdoğan'a vereceğim, reise vereceğim ama milletvekilliğinde tipe vereceğim diyen bir kesim var. Ve bunlara sorduğumda neden tip? Çok sağ bir yerden. Yani işte şey söylüyorlar, 4 milletvekili o kadar güzel çalışıyor ki hani bu partiye haksızlık olmasın, bu parti mecliste olsun. Yani işte hani biz CHP'yi çok sevmiyoruz ama sosyalist bir partinin mecliste olmasını canı gönülden istiyoruz diyen bir kesim var. Sokakta da çok olumlu tepkiler alıyoruz. Hani benim tahminlerim, sokaktan gelen veriler, sahadaki gördüklerim, biz ikinci bölgeden 3 milletvekili aday sokabileceğiz, zorluyoruz. Daha 10 gün var, iyice netleşecek her şey. Ben gireceğime inanıyorum. Artık zamanı, hani bu seçim o seçimdir diyoruz. Artık mecliste olmanın vakti.
Peki meclise girerseniz LGBT artı bireyler için eşitlik hakları için, toplumdaki eşitliği sağlayabilmek için ne gibi politikalar öneriyorsunuz?
Şimdi bir kere İstanbul Sözleşmesi'ni alacağız. Bu birinci ve en önemli hedefimiz. Hiç tartışmaksızın onu geri alacağız. Ve Türkiye'de yaşayan LGBT artıların cinsiyet kimliği ve cinsel yönelim ibaresini anayasanın 40. maddesine koydurmak için elimizden geleni yapacağız. Bunun girmesi gerekiyor. Ondan sonra LGBT artıların iş istihdamının önünü açacak politikalar ve bununla ilgili çalışmalar yapacağız. En acil eylem planı da Trans kadınlar, yaşlı seks işçiliği sonra da yapamayan trans kadınların acil sığınma evlerine ihtiyaç var. Bu sığınma evlerinin açılması LGBT artı bireylerin bu ülkede her yurttaş gibi eşit, huzur ve refahlı yaşamaları için adımlar atacağız. Bu bizim önceliklerimiz olacak. Bunlar bizim seçim beyannamesinde de var. Ondan sonra zaten gerisi gelir. Yani çok acil durumlar var. Biz böyle hani edinilmiş hiçbir hakkımız olmadığı için sürekli bana şey soruyorlar. Evlenmek isteyecek misiniz? Biz yaşamak istiyoruz önce. Hani tabii ki edinilmiş hak olarak evlilik hakkı da versinler. Ama ondan önce trans kadın cinayetlerini durdurmak istiyoruz. Ondan önce LGBT artıların kimliklerinden dolayı işe alınmamanın yolunu kesmek istiyoruz. Ondan önce LGBT artıların belli bir mesela liseden sonra üniversiteye, üniversiteden sonra yüksek lisans hakkı elinden alınan LGBT artılar var. Önceliklerimiz bunlar olacak. Diğerleri de zaten olur.
Peki LGBT artı topluluğunun temsilcisi olarak mecliste olmanız, o grubun içinden biri olarak mecliste olmanız ve onların hakları için mücadele etmeniz, onları temsil etmenizle herhangi bir milletvekilinin, diyelim ki işte Türkiye İşçi Partisi'nden herhangi bir milletvekilinin mecliste LGBT artı bireylerin haklarını savunması ve onları temsil etmesi arasında ne gibi bir fark var?
Şimdi şöyle, yani zaten biz Türkiye İşçi Partisi'nin şöyle bir politikası var. Yani ben LGBT artıların evet elbette hakkını savunuyorum. Ama LGBT artı insanların bizimle birlikte yürümesini de istiyorum. Birlikte karar verelim. Karar mekanizmalarında olsun. Şimdi diğer partilerde mesela herhangi bir sorun olduğunda LGBT dernekleri, LGBT bireyler randevu almak için günlerini harcıyor. Partide mecliste herhangi bir partide bir milletvekili ne ulaşmak için bazen randevu alabiliyorlar, bazen geri dönüşler olmuyor, bazen görüşmeler oluyor, bazen olmuyor. Fakat LGBT artı bir milletvekilinin orada olması bir telefon kadar yakın olacak. Direkt bana ulaşabilecekler telefondan ve ben hemen gideceğim yanlarına. Bu çok önemli bir gelişme olacak. Yani gelip meclisin önünde geri dönmeyecekler. Mutlaka onları ben alacağım, içeride soracağım.
Peki LGBT artıların siyasi arenada daha fazla temsiliyeti için ne yapmak gerekiyor?
Daha çok görünür kılmak, LGBT artıları tıpkı kadınları daha aktif politikaya katılımı sağlamak gibi, tıpkı işçilerin daha aktif politikaya girmelerini sağlamak için daha görünür karar mekanizmalarında olma gibi. Yani üye yapmak değil. Yani üye yaparsınız, gidersiniz bir sürü insan üye yaparsınız. Ama bunlar ne kadar karar mekanizmasında olacak? Bunlar ne kadar birlikte politika üretecek? Bunların yolunu açmak. Yani şöyle örnek vereyim. Şu an Türkiye'de kadın adayı üyelerin en çok olduğu parti AK Parti'dir. Kadın üyelerden daha çoktur.
Millet.
Ama temsiliyette birkaç kadın vardır, çok az. Dolayısıyla böyle yaklaşılmayacak. Karar mekanizmalarında eşit bir şekilde temsiliyetin önünü açacağız. Bugün ben varım, beni gösterdiler. Önümüzdeki seçimde 2 olur, 3 olur, sonra 5 olur, 10 olur. Sonra görünürlük olur. İnsanlar yavaş yavaş LGBT artının varlığına artık alışacaklar, inanacaklar ve bunun önü açılacak ve bütün partilerin içindeki LGBT artıları da ya girecekler ya da orada zaten olanlar açılımının önü açılacak. Yani sağ partilerde de göreceğiz bundan sonra, tıpkı Avrupa'da olduğu gibi. En faşist partilerde de göreceğiz. LGBT artıları tıpkı gelişmiş ülkelerde olduğu gibi. Yani bunun önü açılacak.
Evet, bunun için tabii biraz da toplumdaki o LGBT artılara yönelik ön yargıların da önlenmesi, yıkılması, değiştirilmesi gerekiyor.
İşte o ön yargıları kırmak için de ne kadar görünür olursak, ne kadar birinci ağızdan kendimizi ifade edersek o ön yargılar o kadar azalır.
Farkındalığın arttı. Peki. Diğer bir konu da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın işte iktidara geleceği dönemin başında 2002'de seçim öncesinde bir programa katıldığında gençlerden biri ona bir soru soruyor. İşte eşcinsellerle ilgili, haklarla ilgili işte şu hakları verecek misiniz türünden bir soru soruyor. Ve kendisinin açıklamasını şuradan aktarayım. Eşcinsellerin de kendi hak ve özgürlükleri çerçevesinde yasal güvence alınması gerekiyor diyor hakları. Ve zaman zaman da bazı ekranlarda onların da muhatap oldukları muameleleri insani bulmuyorum diyor. Ve aslında insani bulmadığı bu muameleleri çokça kendisi işte ekranlardan da meydanlardan da söyledi. Sapkınlar dedi, işte topluma aykırı dedi, aile düzenine aykırı dedi, bir sürü bir sürü şeyler söyledi. Şimdi 2002'den 2023'e geldiğimizde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ve kendi hükümeti içerisindeki bu değişimi, dönüşümü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Onun o zamanki bir sürü öyle güzel söylemi vardı. İşte Kürtler için de çok güzel söylemleri vardı. Cumartesi annelerine gidip Berfu anaya söz verip senin çocuğunu bulacağım sözü vardı. Sonrasındaki yaptığı politikaları gördük. Yani bunu oy toplamak için hani bu direkt Tipik siyasetçi yaklaşımıyla yaklaşıldı ve sonrasında yani Erdoğan'dan çok ciddi bir ego yükselmesi gördük ve tek tipleşmeye doğru gitti. Tek tipleşmeye doğru gidince bunu hani tarihe baktığımızda hani şeye özenen ya da olan diktatörlüğe özenen ya da diktatör olan insanların politikasında da görüyoruz bunu. Mesela kesinlikle karşılaştırmak anlamında söylemiyorum Erdoğan'la Nazi'yi. Nazi'nin en yakın arkadaşı eşcinsel ama oy topladıktan sonra ilk öldürdüğü arkadaşı da eşcinsel. Yani en yakın arkadaşını öldürüyor eşcinsel. Sonra eşcinselleri pembe üçgen takıp hepsini gaz odalarına gönderiyor. Dolayısıyla insanlar yani sağ politika biraz böyle. Hani kendi çıkarları ve hani kapitalizm bir zihniyet üzerinden gittiği için kendi çıkarlarına yaramayan her şeyi birden alaşağı edebilirler. Şimdi öyle bir şeyle karşı karşıyayız yani. Erdoğan eğer bilirse Türkiye'de eşcinsellerin çok zengin bir şekilde lobileştiler. Milyonlarca oyları bana gelecek, politikası değişebilir.
Öbür taraftan bir de Erdoğan'la ilgili şöyle de bir şey var. Şimdi evet söylüyor LGBT artılarla ilgili sapkınlar diyor, işte din aykırı diyor, bir sürü şey söylüyor ama öbür taraftan da şöyle bir şey de var mesela işte Bülent Ersoy figürü. Türkiye'de işte uzun yıllardır ekranlardan da gördüğümüz ve hatta işte Erdoğan'ın iftar programlarına, neredeyse bütün yemek programlarına katılıyor. Şimdi burada da ikircikli bir durum söz konusu aslında.
Ya az önce dedim ya, çünkü onda para var. Çünkü o hani sanatçı, o işte hani halka mal olmuş bahaneleri var orada. Oysa ki bulunduğu noktada aslında onu da kabul etmemesi lazım. Yani onun parası neyin namusunu örtüyor? Eğer namussuz diyorsanız. Böyle bir ikiyüzlülük. Diğer yandan da Bülent Ersoy'u ben çok severim. Varoluşu bile politik bir durumdur. Ama Bülent Ersoy'un öyle bir beyanı da yok. Hani ben LGBT artı bireyim demiyor. Ben trans kadınım hiç demiyor. Böyle bir beyanı da olmadığı için o zaten değil ki diyecek yani. Zaten böyle bir beyanı yok diyecek Erdoğan. Bülent Ersoy'u siz Merter'de kuş yaparken gördünüz mü cevabı alabiliriz Erdoğan. Anladım.
Peki şimdi bir de İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun bir açıklamasına geçelim. Çok utanarak soracağım ama yine başkası adına utanmış olacağız maalesef. Şöyle bir açıklaması olmuştu. Hani LGBT artı Q diyorlar ya, onun içerisinde hayvanla insanın evlenmesi de var diye bir açıklaması olmuştu. Şimdi meclise gelirseniz öyle anlıyorum ki siyasilere de LGBT artı Q'nun ne olduğunu anlatmanız gerekecek.
Tabii ki. Yani aslında biliyor ya öyle bir şey olmadığını. Sadece çırpınma ve çok Ne de zavallı bir durum. İktidarda olan ve İçişleri Bakanlığı'nı halen yapan birisinin böyle bir açıklama yapması onun aslında nasıl bir aciziyet içinde olduğunu gösteriyor. Yani onun açılımını biliyor bence. Hiç öyle bir şeyin de olmadığını biliyor. LGBT artıların sapkın olmadığını da biliyor. Ama o bunu söyleyerek böyle düşünen o hani bilinçsiz kesimden oy almaya devşirmeye çalışıyor. Çok korkunç bir şey. Yani mesela onun söylediklerini ben asla ne cevap veririm ne de ağzıma alırım. Çünkü karşılık da bulmuyor. Karşılık bulmuyor. Kendi seçmeni tarafından da karşılık bulmuyor. Eminim evinde oturup canım biz de çocuğumuzun eşcinsel olmasını istemiyoruz ama oha bu kadar da değil. Ne diyor? Ne hayvanla evlenmesi? Bir de insanın zikri neyse fikri de odur biraz.
Hı hı. Peki şimdi seçim çalışmalarınız çok yoğun gidiyor. Genelde sahadaki tepkiler nasıl?
Çok iyi. Hiç olumsuz bir tepki almadım. Beklenmedik yerlerden güzel destekler geliyor. Özellikle bu bölgede çok fazla tanındığımı gördüm. Hani ilk sokağa çıktığım gün beklenmedik ve hani destekleyici dedim ya, saha bize girebileceğimizi gösteriyor. Ama sandığa gidince insanlar ne yapar onu kestiremiyoruz. Benim inancım ve hissiyatım biz meclise gireceğiz. Çünkü hiç olumsuz bir eleştiri almadım ben Esmeray olarak.
Hı hı. Peki şimdi keyifli bir anekdotla bitirelim istiyorum. Sizi ben yıllar önce işte TEDx'teki bir konuşmanıza denk gelmiştim. Orada dinlemiştim, izlemiştim. Çok hoşuma gitmişti orada anlattıklarınız. Çok tatlı bir anekdot <laughs> anlatıyorsunuz ve diyorsunuz ki işte yıllarca bir tek Zeki Müren'le ben varım sanıyordum. Yani çok da tatlı bir şeyle anlatıyorsunuz. Biz sizden o anekdotu alabilir miyim? Çünkü biraz da o döneme de ışık tutan bir şey. O dönemi de biraz merak ediyorum. O anekdotu da içine alan bir o dönemi anlatabilir misiniz? Sizin için de ben ciddi dönüm noktalarının da içinde bulunduğu bir dönem çünkü.
Şimdi çünkü köydesiniz, ne olduğunuzu bilmiyorsunuz ama bir farklılık hissediyorsunuz. Zaten çocukken hep dayak yiyorsunuz trans çocuk olduğunuz için. Neden kız gibisin, niye kız gibi hareket ediyorsun? İşte erkek gibi ol, erkek gibi küfür et, erkek gibi eline çubuk al. Sürekli bu baskıları yaşıyorsunuz ve yani tek ve yanlış ve yalnız olduğunuzu hissediyorsunuz. Sonra Zeki Müren'i gördükçe, aa bu dedim deli dedim. Hani ben büyüyünce unutacağım bunu. Bu yaşa geldiler bunu yapıyorsa burada bir tuhaflık var. Ve sonra da düşündüm ben evet benden başkası da var. Ve yıllarca ben ve Zeki Müren varız. Bir de bizde bir Arvat Metin vardı. Biz üçümüz varız zannettim. Sonra Bülent Ersoy çıktı. Ha, başkası da var, bu tam da kadın oldu. 4 olduk. Sonra İstanbul'a gelince 5 olduk, 6 olduk. Aman baktım dünyanın yarısı.
<laughs> Peki, çok teşekkürler. Benim sorularım bu kadar. Aktarmak istediğiniz başka bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. Şöyle insanların kafası karışık bu seçimde.
Çok çetrefilli bir seçim gidiyor. Ve yani bize soruyorlar, TİP'e oy verirsek oyumuz boşa gidecek. Hayır, boşa gitmez. Kesinlikle boşa gitmez. TİP'in baraj sorunu yok. Bloka girdiği için verilen her oyun mutlaka karşılığı olacak. Bir de beni tanıyan insanlar beni biliyor. Benim yaş tahtaya basmayacağımı da biliyorlar. Ben hepsinin oylarına kefilim. Hepsinin oyları bana güç verecek ve ses olacak. Ben oy
Peki, çok teşekkür ederim. Kolaylıklar dilerim. İyi günler.
Ben teşekkür ederim.